Minişler Fast Food Dükkanında. Evet ya. Geliyorum, beni bekle. Amma kalabalık. Sadece bir tane yer var. Gel geçelim. Hı hı. Ben buraya oturuyorum valla. Sen karşıma geçersin. Tamam, geçtim bile. Ne söyleyelim? Bence cips olur. Hmm, eee, neyle olsun sence? Hmm. Bence şöyle bol acılı alalım. Böyle bayağı acılı. Ben çok severim. Ay benim ağzım yanar, dilim yanar vallahi. Ha. Sen ne istiyorsun? Ben diyorum ki patates cipsi alalım. Hmm, aslında güzel bir fikir. Patates cipsi de güzel. Hmm, tamam o zaman patates cipsi alalım. Ben bir de şey alacağım. Neydi? İçecek alırım. Çilekli bir içecek. Tamam. Bakar mısınız? Ben giderim. Buyurun, ne istersiniz? Ee, biz bir tane patates cipsi, bir de neydi? Çilekli içecek lütfen. Peki efendim, hemen getiriyorum. Siparişler ne? Bu kadar meraklı mısın? Bir tane çilekli içecek, bir tane de hmm, neydi ya? Bir tane de patates cipsi. Oh, pardon. Ee, hatırlatma için teşekkürler efendim. Ne demek? Hmm. Ay, ne kadar da meraklısın. Ne olmuş? Olamaz mı? Ee, olamaz. Neden olamaz? Olamaz işte. Sen dün işte bir müşteri geldi, gelmişti. Sen onun kimliğini bile sordun. Ay, onu unutmadım ya. Of of. Ben balık beyinli miyim de üç saniyede unutuyorum canım benim. Hmm.
Sen sinemaya gitmiş miydin? Ne sineması be? Yok artık. Gitmemiş olamazsın. Ne sineması? Uzun zamandır beklediğin sinema yok muydu? Oh my god. Onu nasıl kaçırmış olabilirim? Ha, evet. Nasıl kaçırmış olabilirsin ki? Ben sana mesaj attım. Görmedim ben ya. Yani evet ya, o sinemayı kaçırdığıma inanamıyorum. Ben de seni kaçırdığına inanamıyorum. İnanamıyorum. Mesaj atmıştım sana ama. Of ya, çok kötü benim için. Dünyada yaptığım en kötü hata. Senin için mi? Evet. Ha. Ben yani şey, çoğu zaman ben şey yaparım. Hata olarak ım, bardak kırarım. Çanak tabak falan kırarım. Ay senin derdin iyi vallahi ya. <laughs> Seninki ne kıyasla çok iyiymiş. Ben de o beklediğimiz sinemaya az kalsın yetişemiyorum diye yani yetişemiyorum sandım. Bir baktım daha işte konser salonuna, ay konser diyorum, sinema salonuna baktım. Bir miniş daha yeni geliyordu. Konser salonu dedim ya. Ay ben de çok karıştırırım ya mandalina. Hmm. Getirdim efendim siparişlerinizi. Bu sizin cipsiniz ve bu da çilekli içeceğiniz. Pardon. Hmm, efendim. Acaba neden yuvarlak bir tepsiyle servis yapıyorsunuz? Hmm, yani hmm, öylesine. <laughs> Hmm. Upsi. Abla. Efendim. Sen neden şey alma bizim gibi hmm, hamburger almayıp başka bir şey aldın, aldın? O bir kere benim ablam. Ama bizden de büyük olduğuna göre aslında doğru diyorsun Pudra. Ee, çünkü ben daha şeyi geçen hafta yedim. Bir de mayonez ve ketçabı ups, mayonez ve ketçabı neden koydular ki? Mayonez ve ketçap hamburgeri koyulmaz bence. Koyuluyor ama. Evet. Ya koyuluyor mu ben bilmiyordum. <laughs> Günaydın canım. Evet, günaydın. Çocuklar bilmiyor olabilir. Hadi gel Nova. Geliyorum anne. Sözünü tuttuğun için teşekkürler. Sözünü tuttuğun derken Lades'e girmiştik ya. Nova. Nasıl yani? Unuttun mu? Yani kazanan... Kaybeden kazanana... Kaybeden kazananı piz... yok fast food dükkanına götürecek dedik ya. Ha. Evet ya. <laughs> Ben seni çoğu zaman Lades'te yeniyorum ya. <laughs> Gerçekten bu sefer seni yenmeyi çok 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 istemiştim. Ama anne bir şey söyleyeceğim. Yer yok. Hmm. Gerçekten de yok ya. Bu sandalye boş mu acaba? Bakar mısınız? Evet. Bu şey boş mu? Koltuk boş mu acaba? Hayır, şey bizim bir arkadaşımız gelecek. Hmm. Gerçekten ya. Nerede kaldı? Oh, bilmiyorum. Ef, düşüp duruyorum ben de. İstersen yer değiştirelim. Peki. What are you doing? Burada daha az dururum gibi. Oh. Hmm. Hmm. Ee, biz ne yapacağız ya?
Evet kanka ya. Sinema çok iyiydi. Evet. Ama nasıl gitmezler ya? Nasıl unuturlar tarihini? Evet. Bizim öğretmen de yani uzun zamandır bekliyordu. Hı hı. Hmm, cips de güzel gözüküyor. <coughs> Ay, çok acıymış ya. Düşündüğümden çok acı. Cips çeşitlerine bakarken onun mega acı olduğunu görmedin mi? Gerçekten mi kanka? <coughs> Sen bana neden hiç söylemedin? Ben sana söyledim. Ne dedim ben ya? <coughs> Sen boş ver ya, gider dedin. <coughs> Ay. Ben bu yüzden dondurma aldım. Kanka, yiyebilir miyim? Hayatta olmaz canım benim. Külahını yiyebilirsin. <coughs> Nasıl istersen. Tamam. Anne, gerçekten biz nereye geçeceğiz? Bilmiyorum. Ah. Neyse kanka ya, ben kalkacağım. Ay. <coughs> Hadi ödeyelim. Tamam. <coughs> Ne oldu? Sizin <coughs> getirdiğiniz cips çok acı. <coughs> Ay. Badem, iyi misin? <coughs> Dur, ben sana bir ayran vereyim. Ayran olmazsa olur. <coughs> Yok, dondurma. <coughs> Peki. Bu dondurma ile beraber kaç minik bul? <coughs> Teşekkür ederim. <coughs> Ee, o dondurması ücretsiz olsun. Bakalım, siz ne almıştınız? Bir cips. Tamam, cipslerin fiyatı aynı zaten. Ups. Tabakta mı almıştınız, pakette mi? Tabakta almıştık biz. Bir de meyveli dondurma. Peki. Toplam yüz minik bul. Ha. Ben ellisini veriyorum kanka.
<clears throat> Peki. Kolay gelsin. Arkadaşlar sesten dolayı özür dilerim. Hadi kolay gelsin sizlere. Kanka bedava dondurmayı da kaptın. Ay ne yapayım ya? Ama bedava olduğunu bilmiyordum sonuçta. Gerçekten su yetmezdi bana.